Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere gloksinya, diğer adıyla bardak menekşesinin bakımından bahsetmek istiyorum. Benim gloksinyam koyu pembe ve çok katlı olan türden. Bunun haricinde gloksinyaların birçok farklı renkli alternatifleri mevcut. Açık pembe, beyaz, mor, eflatun, bunlar çift renkli de olabiliyorlar. Bunlar tek kat halinde veya çok kat şekilde çiçekler açabiliyorlar. Benimki bu şekilde çok kat halinde çiçek açıyor. Direkt güneşe karşı dayanıklı değillerdir ama bol aydınlık ortamlarda bakmalısınız. Üzerine direkt güneş ışığı değdiğinde yapraklarında yanıklar meydana gelebiliyor, kurumalar oluşabiliyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz yaprakları eğer üzerine direkt güneş gelirse yanıklar oluşturuyor ve kurumalar meydana gelebiliyor bu yüzden. Mümkün oldukça direkt güneşten sakınmanız gerekiyor. Sabah güneşi gibi yakıcı olmayan güneş ışınları herhangi bir şekilde zarar vermiyor. O yüzden sabahları biraz güneş görmelerinde herhangi bir sakınca yok. Benimki sabah güneşi alıyor. Özellikle sulama yaptıktan sonra üzerine güneş almamasına özellikle dikkat etmelisiniz. Yaprakları çok hassas olduğu için çok kolay bir şekilde zarar görebiliyorlar. Gloksinyalarda sulama yaparken de çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü gloksinyalar soğanlı bitkiler oldukları için sulamayı fazla yaptığınız takdirde bu soğanlar zarar görebiliyorlar. Çiçeğinizin toprağı kuru ise sulama yapın. Bazen toprakların üst yüzeyleri kuru gözükebiliyor ama orta kısımları nemli oluyor. Sulama yapmadan önce toprağı kontrol etmeniz gerekiyor. Mesela parmağınızı diyelim toprağa batırdığınızda, bu şekilde batırdığınızda veya bir çubukla bu çubuk yardımıyla toprağa daldırdığınızda bu çubuğu eğer nemli değilse, yani kuru ise sulamayı gerçekleştirin. Ben benimkini bugün sulamasını gerçekleştirdim. Toprak olarak hazır torf kullanabilirsiniz. Dilerseniz hazır torfun içerisine perlitle karıştırabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Yalnız torfun kaliteli olmasına dikkat edin. Market toprakları kullanmanızı önermiyorum ama tabii ki yine de tercih sizin. Onlar çok fazla kaliteli olmuyorlar. Gloksinyalar ilkbaharda çiçeklenmeye başlıyor ve bu çiçeklenme süreci sonbahara kadar devam ediyor. Kışın çiçek dinlenme dönemine geçiyor. Üzerindeki yapraklar tamamen kuruyabiliyor. Bu görmüş olduğunuz yapraklar, çiçekler tamamen kuruyor. Yani sadece toprak görüyorsunuz siz o zaman. Endişe yapmanıza gerek yok. Bu tamamen normal bir süreç. Çünkü gloksinyalar soğanlı bitkilerdir. İlkbahara geldiğinde tekrardan sulamaya başlarsanız yeniden yeşillenip çiçeklenmeye başlayacaklardır. Bu arada kışın dinlenme süreci oldukça önemlidir. Dinlenme gerçekleşirse daha çok çiçeklenme olur. Soğuğa karşı dayanıklı değillerdir. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu yüzden kışın çiçeğinizi içeri almanız gerekiyor. Bulunduğu ortamın havadar olması önemli. Ben yazları terasımda bakıyorum. Kışları ise içeri alıyorum. Siz yazları içeride bakacaksanız, yani illaki balkonda, terasta bakmanıza gerek yok. Ortamı havalandırmayı ihmal etmeyin. Özellikle sulamadan sonra mümkün oldukça ortamı havalandırmanız gerekiyor.
Bir de gloksinyalar çok fazla tomurcuk oluşturduğunda veya bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çiçeklendiğinde bitki bu tomurcuk ve çiçekleri taşıyamayabiliyor. Ben destek veriyorum bu çubuklarla, göstereyim onu da size. Mesela şurada görmüş olduğunuz çubuklarla yanlardan böyle destekler veriyorum ki bitki taşımasını kolaylaşsın, yardımcı olsun diye. Siz de dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Çok narin olduğu için bu dediğim gibi kırılmalar olabiliyor yapraklarında. Gloksinyaların çoğaltılmasını birçok farklı şekilde yapılıyor. Tohumla da çoğaltabilirsiniz ama bu çok zorlu ve uzun bir süreç. Bunun yerine yaprak alarak veya çelik alarak çoğaltabilirsiniz. Aldığınız yaprağı hafif nemli bir toprağa ekerseniz köklenecektir. Mesela aynı menekşe gibi bu yaprağı aldınız diyelim. Bu yaprağı direkt toprağa ekerseniz bu köklenecektir. Köklendikten sonra da soğanları oluşuyor zaten. Ondan sonra ortalama bir yıllık bir süreç sonunda çiçeklenme oluşması mümkün. Daha erken sürede çiçeklenme oluşmayabilir. Çelik alarak almayı da göstereyim size. Aslında bundan şu an çelik alamayız ama mesela bunlar çelik dalları. Şu görmüş olduğunuz dallar. Daha net göstereyim. Mesela bunlar çelik dalları. Yalnız çelik alırken dikkat etmeniz gereken nokta var. Bu tomurcuklama veya çiçek olmayacak. O yüzden ilkbahar aylarında oluyor. Daha çiçeklenme başlamadan yapabilirsiniz. Zaten çoğaltmayı da bu aylarda yapamayız. Şu an zaten Temmuz ayındayız. Bu aylarda gerçekleşmiyor. İlkbahar aylarında çoğaltmasını gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle Nisan sonu ve Mayıs ayı ideal aylardır bu çoğaltma işlemi için. Dediğim gibi şu an zamanı olmadığı için size uygulamalı olarak gösteremeyeceğim. Bu arada gloksinyalar besinleri seven bitkilerdir. 2 aya bir sıvı bitki besini verebilirsiniz. Tabii ki bu şart değil ama bunu vermeniz bitkiniz için yararlı olacaktır. Tabii ki yine de tercih size kalmış bir şey. Bu sıvı bitki besinlerini çiçekçilere sorabilirsiniz veya Google'da sıvı bitki besini olarak da aratabilirsiniz. Birçok farklı markanın birçok farklı türde zaten besini mevcut. Onları alarak temin ederek kullanabilirsiniz. Benim gloksinya bardak menekşesi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Eğer benim anlatmayı unuttuğum konular varsa veya sizin aklınıza takılan konular varsa bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Ben elimden geldiğince bunlara hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Dileyenler Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.